Yaşı kırk yedi. Giresun Şebin Karahisarlı. Koç Burcu. Adı Önder Karaveli. Beşiktaş'ın teknik direktörü. Hala e, Ceyhun Kazancı ve Ahmet Nur Çebi harıl harıl hoca arıyorlar. Her dakika basına malzeme veriyorlar. Şenol Güneş diyorlar, Mustafa Denizli diyorlar, Bruno Pinheiro diyorlar. E, yani Slavia Praha Tripskovic diyorlar, e, Tripsovski diyorlar. Yani e, ne yapmak istiyorlar ben anlamıyorum. Bu adam takıma oturdu. Bu adam takımı iyi yönetiyor. Yani on beş maçta Beşiktaş'ın başına çıkmış, başında sahaya çıkmış. E, dokuz e, galibiyet, beş beraberlik, bir ma- e, mağlubiyet almış. Yani bu adam başarılı. Siz hala hoca niye arıyorsunuz arkadaş? Niye medyaya malzeme veriyorsunuz? Önder Karaveli bu kadar başarılıyken Ahmet Nur Çebi, yani siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ya ne yapmaya çalışıyor? Ceyhun Kazancı ne yapmaya çalışıyor? Yani birilerini illaki yani e, kulübün içine siyaseti mi sokacaksınız? Ne yapmak istiyor Beşiktaş camiası? Ben anlamadım. Bu kadar başarılı bir adamı niye bu kadar adamın e, yanında hoca e, konuşmaları yapıyorsunuz? Bu adam Sivas'ı evirdi, çevirdi, dize getirdi. Rakip hoca da Rıza Çalımbay, Beşiktaş'ın evladı. Yani Beşiktaş'ın evladı Rıza Çalımbay'ın Sivas'ını ezdi geçti Beşiktaş. Ki eksiklerine rağmen geçti. Beşiktaş'ta eksikler var ve e, maçı kazanmayı bildi. üç puan aldı. Sivas'ta üç attı Sivas'a. Yani düşünün, bu takım demek ki e, Önder Karaveli takıma iyi e, müdahale etmiş. Yani onu belirtelim. Yani e, Mert Günok yok. Vida yok. Rıdvan Yılmaz yok. N'Sakala zaten kadro dışı. Douglas kadro dışı. Pjanic yok. Oğuzhan Özyakup yok e, kadroda. E, Ljajic zaten kadro dışı. Larin yok. N'Koudou yok. E, Beşiktaş'ın kadrosunda e, çok eksik var. Ama Beşiktaş takımı e, Lens yok. Beşiktaş'ın kadrosunda Lens yok ama Beşiktaş ruhuyla mücadele ediyor. Sergen Yalçın dediniz. Sergen Yalçın batırdı. E, Sergen Yalçın batırdı. E, Mustafa Denizli dediniz. Mustafa Denizli zaten başarısız oldu. E, Şenol Güneş zaten başarısızdı. Milli takımdan kovuldu. Ve hala Beşiktaş takımı hoca arıyor. Yani olacak şey, Önder Karaveli gibi bir adam on beş maç, dokuz galibiyet, altı beraberlik, bir mağlubiyet. Ne yapsın abi adam? Ne yapsın yani? Bu adam ne yapsın daha ya? Bilmiyorum, ya bende bir sıkıntı var ya Beşiktaş camiasında bir sıkıntı var. Ya ne yapacaksınız Şenol Güneş'i? Ne yapacaksınız Mustafa Denizli'yi kardeşim? Yani yetmişli yaşındaki hoca ne yapıyor? Adam, adam aslanlar gibi Beşiktaş'ı yönetiyor. Ben te- tebrik ediyorum Önder Karaveli. Bakın ben herkesi övmem. Herkesi övmem ben. Eleştirdim. Eleştirdiklerim de çok oldu Önder Karaveli ama Önder Karaveli takıma bir ruh kattı ya. Ghezzal bugün inisiyatif aldı. Pjanic'in yokluğunda Ghezzal inisiyatif aldı.
e, attı, attırdı ve gerçekten Ghezzal e, bugün Beşiktaş'ın en önemli ismiydi. Yani Yatabare'nin bir vuruşunu e, Ersin kurtardı. Sonrasında Ghezzal e, topla buluştu. E, önce Erdoğan Yeşilyurt baktı, karşılayamadı. Ardından Uğur Çiftçi e, baktı, o da karşılayamadı. İçeri sokuldu Ghezzal e, ve e, Samba Camara'dan ufak bir çalımla sıyrıldı. E, içeri bıraktı. E, önce e, Atiba topla buluştu. Geriye bıraktı Teixeira'ya. Teixeira'dan sonra da Meşin yuvarlak e, ağlara gitti e, ve e, Beşiktaş bir sıfır e, öne geçti Batshuayi'nin attığı golle. Batshuayi bugün golü golle başladı ve moralliydi. İki gol birden attı ve bir de penaltı vuruşunu gole çevirdi biliyorsunuz. Hakan Arslan'ın elle müdahalesinden kazanılan penaltıyı gole çevirdi. Batshuayi bugün pek e, kendi ruhunu yansıtamadı sahaya ama bir pozisyonunu kaleci kurtardı. Muammer Zülfikâr Yıldırım kurtardı ama ve e, Ghezzal oyuna çok e, iyi hakim oldu bugün. Ghezzal gerçekten bugün sahaya hakimdi. E, Beşiktaş'ın her şeyiydi Ghezzal. Geçen sene şampiyonluk performansı neyse, e, ortaları, asistleri neyse bugün lider gibi oynadı. Ghezzal lider gibi oynadı. Mesela geçen sene mesela bir Ljajic'ten bekleniyordu. Oğuzhan'dan bekleniyordu. Ama bugün Ghezzal e, gerçekten Sivas maçında takımın adeta tek başına takımı Beşiktaş'ın üç puanı almasında en önemli faktördü. E, buna karşı Sivasspor da ataklar geliştirdi. E, Kafi ile, e, Yatabare ile, Fayçal Fajr'la, Hakan Arslan'la kaçırılan toplar var. E, kaleci Ersin'in kurtardıkları var. E, ve e, dışarı atılan toplar var. Ve gelişen e, Sivasspor atağında sol tarafa açılan topta e, Uğur Çiftçi Meşin yuvarlakla buluştu. Ortasını yaptı. Ersin git gel yaptı. E, Montero e, karşılayamadı. E, kafayı vurdu Yatabare. E, Malili Yatabare kafayı vurdu Mustafa Yatabare. Ersin topu e, tutarken elinden içeri bırakınca Sivasspor bir anda e, bir birlik eşitliği yakalıyordu Beşiktaş karşısında. Sivas taraftarı e, ayağa kalkmıştı. E, Rıza Çalımbay ayağa kalkmıştı ama bir türlü e, oyunda hakimiyeti kuramadı Sivasspor. Ve gelişen e, bir başka Beşiktaş e, atağında e, sol kanatta Umut Meraş topla buluştu. Caner Osmanpaşa bugün sağ bekte ama ben sağ bekte Umut, e, Caner Osmanpaşa'yı hiç görmedim. Ortasını yaptı e, ve bomboş pozisyonda e, kafayı vurdu Ghezzal. Kaleci Muammer Zülfikâr Yıldırım bir çizgi kalecisi hamle yapamadı. E, benzer golü e, ligin ilk yarısında Güven Yalçın'dan yemişti. Muammer Zülfikâr Yıldırım, o da Ali Şaşal'ın e, kötü performansından sonra kaleyi devraldı. Rıza Çalımbay'ın getirdiği bir isim Sivasspor'a. E, hamle yapamadı topa. Güzel bir kafa vurdu Raşit Ghezzal. E, sağına doğru giden topa Muammer Zülfikâr Yıldırım hamle yapamayınca Beşiktaş soyunma odasına iki birlik üstünlükle gidiyordu Sivasspor karşısında. E, Beşiktaş karşısında Sivasspor ikinci yarı ataklar geliştirdi. Bir şeyler yapmaya çalıştı. Ancak e, gerçekten E, gerçekten e, pek etkili değildi Sivasspor. Bir e, Welinton'ın kafa vuruşu var. Direkten dönen top sonrasında Necip'in vuruşu kaleci Muammer'de kaldı. E, Kenan'ın bir plase vuruşu yine e, Muammer'den e, döndü. Ghezzal yine bir gol kaçırdı. Muammer e, gerçekten Zülfikar Yıldırım gerçekten başarılıydı. E, Sivas kalecisi. E, yani iki takım da karşılıklı ataklar geliştirdiler. E, Fayçal Fajr'ın köşe vuruşunda Caner'in vuruşu avuta gitti. E, ve Yatabare'nin vuruşları dışarı gitti. E, Güven Yalçın'ın e, biliyorsunuz e, bir atağını söylemiştik. Oyuna girmişti Güven Yalçın ve e, Hakan Arslan'ın elle müdahalesi e, giriştiği mücadelede e, ve e, Hakan Arslan'ın elle müdahalesi. Hakem e, penaltı noktasını gösterdi. Sarper Barış Saka e, Atilla Karaoğlan'ın uyarısıyla, var hakem Atilla Karaoğlan'ın uyarısıyla penaltı noktasını gösterdi. Batshuayi topun başına geçti ve kaleciyle topu ayrı ayrı köşelere gönderdi. Muammer Zülfikar Yıldırım'ı durumu e, üç bir yaptı. Farkı ikiye çıkarttı. Batshuayi Kongolu, e, Kongo asıllı Belçikalı diyelim ve durum üç bir oldu. Ve e, Kenan yine bir golü kaçırdı. Golden sonra e, Muammer kurtardı. E, Ghezzal'ın vuruşu direkten dışarı çıktı ve Caner Osmanpaşa'nın ortasında sağ kanattan yaptığı ortada bu kez Josef'in eline çarptı top ve hakem bir kez daha Sarper Barış Saka e, penaltı noktasına e, gitti. V A R e, uyarısıyla yine e, penaltı noktasına gitti. Fayçal Fajr Faslı oyuncu Ersin'in Ersin sezdi ama golü önleyemedi ve e, üç iki yaptı Sivasspor durumu ve e, ataklar gelişti ve e, Gutas'ın ortasında Konate'nin kafa vuruşu, o da yeni geldi, Dijon'dan geldi, Dijon'dan geldi e, Beşik, e, Sivasspor'a. Onun kafa vuruşunu Ersin e, gerçekten güzel çıkardı ve e, Güven'in bir vuruşunda Muammer kurtar, kurtarınca, Can Bozdoğan'ın bir vuruşunu Muammer kurtarınca peş peşe takımlar e, iki takımın mücadelesinde kıran kırana geçen mücadelesinde e, üç iki kazandı Beşiktaş ve e, puanını üç puanını aldı. Hanesine üç puanını yazdırdı. Siyah beyazlar bugün Başakşehir'de mağlup oldu. E, Karagümrük'e, onu belirtelim. Gerçekten önemli bir e, gündü bugün. Başakşehir'in Karagümrük'e yenilmesi e, önemli bir gelişme. E, bir sıfır öne geçtiği maçta iki bir mağlup oldu Başakşehir. E, ve puan cetvelini de söyleyeceğim size. Beşiktaş beşinci sırada, puanı kırk dört oldu Beşiktaş'ın. Son beş maçta iki galibiyet, üç beraberlik aldı ve e, kırk dört puan, kırk attı, otuz dört yedi siyah beyazlar. Fenerbahçe eğer e, Kasımpaşa'yı yenerse Beşiktaş'ın üstüne çıkacak. Fenerbahçe beşinci olacak e, ve Beşiktaş'ın e, beşincilik veya altıncılık olarak bitirecek Beşiktaş haftayı. Fenerbahçe'nin e, Kasımpaşa performansına bağlı bir e, olay bu. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Oyuncu değişikliklerine bakalım yavaş yavaş. E, ben iki takımı da çünkü analiz etmeye çalışıyorum. Sivasspor'da e, eksikler vardı bugün. Leke James yoktu mesela. E, Gradel yoktu. Rakibin en önemli isimleri e, Leke James ve Gradel. Özellikle Gradel'den e, Gradel'in yokluğunu fazlasıyla hissetti Sivasspor. Ahmet Oğuz yoktu. E, Ulvestad yoktu. Norveçli e, orta sahanın ortasında. Gradel cezalı demiştik. E, ve e, Leke James yok demiştik. Yani özellikle Gradel'in yokluğu Sivasspor'da çok arandı. Ama Rıza Çalımbay'ın da hatalar yaptığını e, söylemek istiyorum ben. Şimdi Ahmet Oğuz yokken e, sağ bek olarak oynatacağın Koray Altınay elinde varken neden Caner Osmanpaşa'yı sağ bek oynattın? Açıkçası bunu ben anlayamadım. Yani Umut Meraş'ı bomboş bırakıyor. Umut Meraş e, gol attırıyor Ghezzal'a. E, orada e, stoperlerin de tabii bir hatası var. E, Samba Camara ve Goutas'ın. E, hatta ilk golde de e, ben e, söylüyorum. Yani Erdoğan Yeşilyurt e, bırakıyor Ghezzal'ı. E, Uğur Çiftçi bırakıyor. E, Samba Camara son bir hamle yapıyor. Onu da çalımlıyor. Ghezzal içeri bırakıyor. Gol öyle geliyor. Alex Teixeira'nın pasında Atiba, Alex Teixeira ve en son Batshuayi dokunuyor ve Beşiktaş bir sıfır öne geçtiği gol. Gerçekten e, o da tartışılacak bir gol. Yani böyle bir gol e, bilmiyorum. E, başka liglerde atılır mı? Yani kimse müdahale etmedi Ghezzal'a. Yani onu söyleyelim. E, gerçekten komik bir e, pozisyondu. Ben e, açıkçası e, burada orta sahayı ben biraz daha e, Özkan Yiğiter e, ve şeyi oynatması, Kerem Atakan Keskin'i biraz daha ön, önde e, öne önce oyunu alabilirdi. Yani e, Kofi, e, Fire ve Hakan Arslan'la pek iyi gitmiyor. Orta saha üçlüsünde sıkıntı var e, Sivasspor'un bence. Mesela Appindangoye ne oldu? Niye oynamıyor? Ben bunu da anlamış değilim. E, Sivasspor'da e, Appindangoye hepsinden iyi bir stoper halbuki. Yani e, Goutas'ın yanında daha mı iyi olur acaba? Bence daha iyi olur. E, yani nedense bir kullanmadı Rıza e, Çalımbay. E, ben anlamadım. Rıza Çalımbay'ın taktiğini anlamadım bugün. E, Vida yoktu Beşiktaş'ta, biliyorsunuz söylemiştik. E, Necip ve Atiba e, bugün orta sahanın ortasında oynadılar. E, Necip sonradan çıktı oyundan. E, Josef girdi. E, yani Beşiktaş takımında da ben Necip'le maça başlamam yani doğruya doğru. Açıkçası e, ben doğru bulmadım Necip'le başa, maça başlamasını e, Beşiktaş'ın. Yani oyuncu değişikliğinde Necip çıktı elli yedide, e, Souza girdi. Josef de Souza girdi. altmış sekizde Alex Teixeira çıktı. Güven Yalçın girdi. Biraz Alex Teixeira'nın morali bozuldu. Oyundan e, çıkış kararına morali bozuldu. Yani Sivas biraz becerili olsa aslında Hatalı bir değişiklik gibi gözükse de e, Güven Yalçın'ın oyuna girişi biraz tabii üçüncü golü attırmasına sebebiyet verdi. E, Beşiktaş'ın penaltıyı atmasına sebebiyet verdi. Son dakikada da Önder Karaveli e, Batshuayi'yi çıkarıp Can Bozdoğan'ı oyuna soktu. Orta sahasını e, garanti almak istedi. Az değişiklikle e, günü kurtardı. E, Önder e, Karaveli. Bugün Rıza Çalımbay da az değişiklik yaptı aslında. Pedro Henrique'yi çıkarttı. Tıp Koyedo'yu soktu. Yani Pedro Henrique de bugün hiçbir şey yapmadı Sivasspor'dan. yetmiş birinci dakikada oyundan aldı Pedro Henrique. Ben aslında bir şeyler yapar diye tahmin ediyordum ama Gradel'in yokluğunda yani bir inisiyatif alır diye bekliyordum ama e, almadı. Kafi yetmiş altıda çıktı. Kerem Atakan Keskin girdi ve e, Samba Camara'yı çıkarıp stop, e, stoperini çıkarıp Rıza Çalımbay Musa Konate'yi soktu. Konate bir kez pozisyona girdi zaten. Onu da Ersin kurtardı. Yani bence iki takım da e, yani birbirine Beşiktaş kalite olarak bir tık daha e, iyiydi Sivas'tan ve maçı kazanmayı e, bildi siyah beyazlar. Siv- e, kupa maçları var bu hafta. Bakalım ne olacak? Beşiktaş e, kupada e, zorlu bir sınava girecek bu hafta. E, bakalım Kays e, yanlış hatırlamıyorsam Kayseri'yle oynuyorlar. Kupada Kayserispor'la oynuyorlar. E, bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. E, Beşiktaş takımı Kayseri'yle oynuyor ve e, ligde de haftaya Başakşehir'e karşısına çıkacaklar. Vodafone'da Başakşehir'i ağırlayacaklar. Onlar da bu ağır yaralı Başakşehir bugün iki bir yenildi Karagümrük'e. Sivasspor bu mağlubiyetle otuz dört puanda kaldı. Son beş e, haftada e, üç mağlubiyet, e, bir beraberlik, bir galibiyetleri var. Yani dört puan almışlar. Son on beş puanın dördünü al, almış e, Sivasspor. Kalan e, on bir puanı kaybetmiş. E, öyle söyleyelim. E, Karagümrük e, dokuzuncu sırada. E, Karagümrük üç galibiyet iki mağlubiyeti var. otuz dokuz puanı yükseltti puanını dokuzuncu sırada. Tabii yarın ve e, pazartesi günkü maçlardan sonra belli olacak her şey. E, ona göre daha net bir fikir sahibi oluruz. Beşiktaş bugün kalite farkıyla, e, Ghezzal farkıyla, özellikle Ghezzal farkıyla e, maçı aldı. Rıza Çalımbay'ın da hataları var. Oyun e, bir Sivasspor'un bir ruhunun değişmesi lazım. Belki bir hoca değişikliğidir. Belki bir elini cebine atmadığı transfer e, eksikliği var Sivasspor'un. E, ciddi anlamda çok aşırı bir forvet alma hastalığı vardı Sivas'ta. Nedense anlamadım. Yani Yatabaren var, Konaten var, Felix'in var, Kayoden var. Yani daha hala e, santrfor al, al, almaya kalkıyorlar. Ben yani defansı ve orta sahayı güçlendirmeleri gerekirken açıkçası Sivasspor'un bu hamlelerini de anlam veremiyorum. Yani ben e, doğruları konuşmak zorundayım. E, bakalım Sivasspor e, önümüzdeki zaman zarfı ne yapacak? Zar, zarfını ne yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Ama e, Beşiktaş takımı bugün Ghezzal'ın oyuna ağırlığını iyice koymasıyla e, maçı kazanmayı bildi. Bir gol bir asistle oynadı. Batshuayi iki gol attı. E, Yani haftanın beceriksizleri Trabzon'da Djaniny, e, Beşiktaş'ta Batshuayi e, bu, <laughs> bu hafta e, takımlarını sırtlayan isimler oldular. E, hani diyorum ya, Batshuayi ile Djaniny'yi yan yana oynatalım diyorum yani e, gol atamasınlar. <laughs> E, bu hafta e, beceriksizliklerini e, bozdular. Bakalım önümüzdeki haftalarda ne getirecek e, ligimiz, hep birlikte göreceğiz diyelim ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Beşiktaş'ı tebrik edelim. Beşiktaş'ın çocuğu Önder Karaveli'yi, e, Şebin Karahisar'ın gururu ve Giresun'un Şebin Karahisar'ın gururu, e, Koç Burcu Önder Karaveli, Koç, Koç gibi adam, Koç Burcu Önder Karaveli'yi bir kez daha tebrik edelim ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Hoşçakalınız.